Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, şakasızlar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Koca bebek Toby'nin mahallesinden kaçış.
Ne mahallesi? Oyuncak evinden kaçış. <laughs> Kızım biz odalardan evlerden zor çıkıyoruz. Oradan nasıl çıkalım mahalleden? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim. Şimdi babişka bir göstersin bir sana bir önden bir böyle bir bilgilendirme yapsın. Oyna bakayım. Normal babacığım.
Normal babacığım.
Normale girdik. Başlıyoruz. Nereye geldik?
Şuradan gideceğiz.
Odada.
Düğmeye bas açılsın.
Anam kreş gibi burası Yusruş.
Evet zaten kreş.
Kreş mi? Neresi açıldı?
Şurası.
Küçük ne yapmaya? Ha, ben diyorum ağacın içine falan gireceğiz herhalde ya. Şuradan şöyle böyle böyle yapıyor ya meğer düşmemek içinmiş. Hop. Tamam. Evet Tobicim neredesin canım? Bir yüzünü gösterseydin. Bakayım şurada bir şey var mı?
Al altı.
Yok orada bir şey yok.
Hani bir tane bebek oyununda şey al.
Aynen arkadaşlar. Geçen bir bebek oyunu oynadık. Böyle geçerken onların üstünden aşağıda böyle bize bakıyordu. Korkunç bir şey koymuş oraya. Pavlos Vico. Açtık canım. Oo, Half-Life sesi. İlk çocukluğumuzda ne oynardık ya.
Versene bir.
Tabii ki. Üstümüzde gökyüzü gibi olmuş. Devam et bakayım kızım. Yukarı çıkacaksın. Da. Anam. Anam Tobi. Koca bebek Tobi. Tobi'yi gördün mü?
Ne kadar şişko.
Bekle bir dur bir dur. Yusuf dur bakayım.
Oo şey çekeyim.
Allah! Elinde şekerli üstümüze geliyor. Bekle çok gitme. Ayva yedi kızım sen. Anam anana nasıl geçti? Arkana bak bakayım. Yusuf arkana bir bak.
Bak osuruyor.
Baksana böyle üç D gibi oluyor ha.
Pırtlıyor.
Ne yapıyor?
Pırtlıyor.
Hmm, çok ayıp Tobi.
Ve.
O kadar yersen yani midem mahvolur Tobi, yapma.
O baksana Toby falan çizmişler.
Bizi mi çizmişler?
Hayır Toby falan şey.
Buraya kreş gibi bir şey burası. Düşeyim deme canım.
Aa.
Aa. Yok artık arkada hiçbir şey kalmadı. Lavlara geldik.
Çok korkunç.
Sağda ne var? Sağa baksana bir.
Bakın bak bak lan.
Işıkmış ya. Bir dakika, kayalar da düşüyor.
Evet kayalar ama az düşüyor, azı düşüyor.
Bak. Olsun. Önemli olan düşmesiydik. Birazcık böyle heyecanlı bir oyun olması için değil mi?
Ee, hı hı. Burası tam kreşe ben.
Bura nere? Şuraya bir bak bakayım. Anam tabii. Bir bak bakayım yine komple gel ya.
Ve
Komple gel. Bir, bir dakika.
al bak bak bak.
Tabii ayakları nerede? Yatmış oraya bize bakıyor.
Ve
<laughs> Arkadaşlar oyun boyunca Toby'nin gözleri üzerimizde. Ee, Bura ne olacak? Ayva yedin.
Ay.
Aa!
Tebile.
Ayda! Ayda!
Hayda yok. Hayda bitti bitti artık. O günler geçti, unutsan onları.
Vay be!
Ben hiç ölmem.
Vay be! <laughs>
Oynarken ölmem ben artık. Sen boş ver.
Sağda bir şey var.
Ayıcık var. Bak.
Gerçekten dev bir oyuncak evi ha. Farkında mısın bilmiyorum. Sağda kocaman bir ayı var. Aşağıya düşsek.
Ben oyunu oynarken hiç ölmem bak bugün. Sen gör.
Arkadaşlar Yusroş bunu ne zaman söylese bir şeyler oluyor. Bakalım olacak mı? Bak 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 bak. Ben artık ikinci planda kalmış bir insanım ya. Böyle kenarda duruyorum. Böyle bakıyorum her bir şey.
Kıskanıyor musun?
Çatlıyorum kıskancımdan. Şimdi ikiye bölüneceğim. Bir daha beni yapıştıramayacaksın. <laughs> Kızım niye kıskanayım? Hoşuma gidiyor. Aha dur.
Burası çok güzel.
Hoppa.
Ha, sayılmaz.
Aa.
Burada sayılmıyor. Burada sayılmıyor.
Burada sayılmıyor arkadaşlar.
Bu.
Burası çok farklı bir yer. Oyunla alakası bile yok değil mi yani?
Evet. Evet, burası benim en sevdiğim yer.
<laughs> Olur mu? Zıpla.
O yüzden burada kimseye vermem ve ölmem sayılmıyor.
Kızım sana bir şey söyleyeyim mi? Burada istediği kadar ölebilir. Günlerce, aylarca, yıllarca, yüzyıllarca ölebilir Yusuf'um asla.
Bak ayıcık, ayıcık.
Yusuf ölmüyorsun dediysek de yani fazla abartma kızım.
Hayır, o, o sayılmıyor.
Ya arkadaşım.
Burada hiç sayılmıyor.
Ben bilmem, ölürsen elime mouse'la klavyeyi alır devam ederim oyunuma.
Hayır, bura bana bedava.
Zıpla. Zıpla.
Bura bana bedava.
Keşke bütün oyun boyunca böyle koşsak nasıl olur?
Çok güzel olur.
Nereye geldik? Tabii bir Toby'ye seslenir misin? Nereye geldik?
Bak.
Anam kafamız gözümüz dağılıyor ya.
<laughs> Ama bir yok.
Aşağı bak bakayım bir. Merak ediyorum. Tamam aşağıda oyuncak yok. Arkadaşlar aşağılar aşağılar her yerde oyuncaklar dolu. Hayda hadi bakalım. Geçemezsen Babişkon oynar mı?
Geçerim. Hayır.
İmkansız yok. Sana ömür boyu yok baba de.
Yeah, imkansız, sana hiç yok.
<laughs> Yukarı bak bakayım.
Ben ölürsem sana vereceğim, sen ölürsen bana ver.
Devam et. Aşağıdaki zehir gibi şey de ya. Tehlikeli bir şey gibi geldi.
Lığım burası, lığım, lım, lım.
Devam.
Lığım burası.
Yok bir şey yok ya. Olduğu gibi devam edebiliriz. <laughs> Bir şey diyeceğim ama şu karşıda sanki böyle... Aa, oraya değiyorsun ya.
Hayır demiyorum.
Hayır demin geçtin.
Şaka yapıyorum ya, eğlenceme yapıyorum.
Ver kızım ya.
<laughs>
Eğlenceli mi yapıyor? Kendini geliştirmeye çalışıyorsun öyle mi? Bak babişkona bak şimdi bak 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 bak. Görüyor musun? Yalnız bu sıvı nereye akıyor?
Görmüyor.
Aa, bir kardeş geldi yanımıza.
Hop tam bir dakika.
Ver ver.
Oo, bir dakika ya. Burada bana ölmek serbest.
Burası en kolay yer.
Madem öyle al hadi. <laughs> Geç de görelim bebeğim. Arkadan bir arkadaş geliyor. Arkadan bir tane şöyle esere şak diye vurursa düşer misin aşağı acaba? Tobi neredesin kardeşim?
Ne kan tobe tomen.
Tobi. Bir Tobi der misin?
Tomana tomana.
Bir dakika var ya.
Tomato. Tomato neredesin tomato? <laughs>
<laughs> Yani şu değişik geldi bana Yusruş'um. Ha, aha! Dur orada bir dur bakalım tipine. Yakalan, bir kere yakalandı. Tobi. Oğlum sen neydi böyle hala?
Baba.
Aa! Anam arkadan bir koku geliyor.
Ba ba ba.
Bir git bakayım yanından.
Tobi beni takip etmiyor. Sadece arkamdan gidiyor.
Abi Tobi o nasıl?
O ne kız?
Tobi.
Tobi bizi takip etmiyor.
Tobi hızını arkadan alıyor arkadaş. <laughs> Yalnız var ya. Tobi makineyle hareket ediyor. O kadar şey olmuş ki. Daycare.
Okul bura okul.
O bu okulmuş. Okulmuş burası, kreş gibi bir yer.
Aa, en sevdiğim yer.
Aynen.
Burada ben kayboluyorum.
Abo çok güzel havuz be. Yazı özledim ya.
Havuz değil burası. Ha, değil.
Ne yavrum?
Burası denizde.
Evet. Deniz burası. Tamam dön arkanı. Dön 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 bak.
Ne
Sana bir soru soracağım.
Nasıl orası?
Deniz bu kadar küçük olur mu?
Olmaz.
Ee burası ne o zaman?
Bu büyük büyük. Bu kadar havuz mu olur baba? Sen o kadar havuz gördün mü?
Kızım insan eliyle yapmışlar gör. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Kocaman havuzlar görmedik mi kızım?
Kocaman havuz gördük de ben minnacık gördüm.
Ee? Allah'ım çıldıracağım, gene yere düştü. Çocuk aşağı attı kendini senin oradan düşmene dayanamayıp. <laughs> İsra niye oradan atıyor kendini kızım ya?
Atıyorum işte canımı eğlenceme.
Düşersen alırım hemen. Eh tamam geç bakayım. Aha Tobi.
Tobi, ne yapıyorsun kız?
Tobi?
Ne yapıyorsun kız Tobi?
Tobi oyun bitti mi? Al bakayım şunları.
Neylere?
Oyun bitti mi?
Tobi oyun bitmiş, oyun bitmiş.
<laughs> Nasıl izliyor kurbağa gibi. Yusra çık bakayım şuradan bir bak bakayım. Oyun bitmiş.
Baktım. Evet.
Arkadaşlar koca bebek Tobi'nin oyun evinden kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için yapalım.
Ben abone olmayı unutmayalım.
Öyle kalalım.
Sevgiler.
Allah Allah. Hadi bay bay.